Bugün Nazilli Bit Pazarı'ndayız. Bakalım bizi neler bekliyor, neler bulacağız. Gözlüğün çok güzel.
Güzeldir benim gözüm.
Sağ ol.
Sen sağ ol.
Teşekkür ederim.
İnci bende üç yüz lira. Pazarda altı yüz yedi yüz lira.
Büyük. İncir bile var.
Abi bundan iki tane bir tane siyah vardı, iki yüz elli liraya sattım. Sana iki yüz lira olur. Al. Eşini iki yüz elli liraya sattım valla.
Bulamayacak bir şey yok.
Kamera mı?
Evet. Sende de var, sende de var galiba, değil mi?
Kayıt yap. Bundan mı?
Var mı? Bulursun gerçi sen.
Yok öyle şey kameralardan böyle kayıt yok da normal kameralardan var.
Sana olmayan her, hiçbir şey yok. Her şey var.
Evet.
Kolay gelsin.
Evveli al arkadaş diyordu.
Her şey var.
Ya antikeler diyecek bak. Ha.
Antikaları da var. Her şeyi var.
Var, var.
Makaslar, paralar.